Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kiti çekeceğiz Roblox'tan. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bugün parti modu oynayacağız. Parti modunda kazanmaya çalışacağız. Kazandığımız zaman bildiğiniz gibi parti modunda 2000 falan peynir veriyor. Böyle faremizi ve kedimize kostüm alacağız. Hemen gidelim. Hemen oynayalım. Ya ama bakın en nefret ettiğim şey. Oradan uğraşacağım, buradan zıplarım, direkt üste çıkarım. Değil mi? Neden orayı kullanayım? Oradan gidince işim rast gitmedi baksana. Hı? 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 Şöyle. Farelerle de atlanmıyor. Hiç emotum yokmuş. Şöyle. İnşallah yapabileceğiz. Yapamıyorum ha. Ya. Oh, kafamı vurdum. Kafamda en azından kask var, koruyor. Aa, yine vurdum. Kaskı deleceğiz birazdan ha. Bekleyin. Üf. Heh. Hayır. Niye atlayamıyorum? Küçük oldum ha. Ah. Yanlışlıkla geri aşağıya atladım. Ya ben beceremiyorum. Bu arada benim kazanmam imkansız bu arada. Şimdi baksanıza daha şuraya geçemiyorum. Hadi. Of of. Ne oldu be? Herkes oyundan mı çıktı? Oy. Herkes oyundan çıkmamış. Bir an korktum herkes oyundan çıktı diye. Birisi daha girebilir mi? İki kişi sarmaz ya. Bunu oynayak. Ya hayır. Oh.
Ben bunu seçtim. Oy. Benim kedi. Hangi haritada? Bu arada evde. O tek kişi mi? Vurdum kafasına bir tane. Kazandım. 2400. Bedavadan kazandım ha. Arkadaşlar ne alalım? Kendime fare almak istiyorum. Farem çok kötü. Bak şimdi ben güzelinden bir polis fare alayım mı? Güzel bir fare alacağım bakın şimdi. Oo bak bu güzelmiş. Ben bunu almak istiyorum. Oyna diyorum. Bedavadan çok güzel kazandım. Şöyle. Ben bunu seçiyorum. O seçmiyor hiçbir şey. Bunu seçtim. <coughs> Aha. O kedi. O zaman biz faremizle oynayabileceğiz. Nasıldı dur ya bu harita? Unuttum ben bu haritayı. Al çabuk. Hemen gidiyorum. Koy şunu, koy şunu. Ben şimdi bunu kendi başıma nasıl bitireyim? Uzun zamandır şu haritada oynamak istiyordum. O yüzden bunu seçtim. Ama kendi başıma olacağımı nereden bileyim ben? Hayır. Sal beni. Sal beni. Oy. Birisi daha gelmiş bu arada arkadaşlar. Burada olabilir. Şimdi yakalanırsam ben de kedi olacağım. Moddaki amaç bu.
Kedi hala burada mı? Ha? Lütfen olmasın. Değil. Tamam. Gidiyorum arkadaşlar. Hangisini istiyordu? İnşallah bunu istiyordur da. Hayır! Kedi buradaymış. Kedi buradaymış. Ama orada bekliyor kedi. Hayır. Şey oldu. Nasıl uyudum? Adamlar tam yakalarken uyudum ya. Uyandım. Hata yaptı. Ben o deliğin olduğu tarafa şöyle güzelce tuzağımı yerleştireceğim. Gidiyorum. Ya ben niye böyle görünüyor şey? <gasps> Yakalanmadı. Yakaladı. Çok güzel. Bu da gitti. Ne kadar güzel yakalıyoruz. Pat küt. Kravatlı benimki. Kazandık. Ama bizim ilk başladığımızda fare olduğumuz için tabii ki de bizi saymadı. Oo, sayımız fazla olmuş. Sevindim. Yine ben o haritayı seçmek istiyorum. Ben yine bu modu seçeceğim. Enfeksiyon. Enfeksiyon. Yine bu gelecek. Bu geldi gerçekten de. Ev. Çünkü ev en kolay ev. Evi seçelim ki kolay yapalım. Ay ben gelmedim. Ben gelseydim ağlardım adamları en kolay evi vermek. Mini oyun. Hemen atlayacağım. He zaten şey göstermiyormuş. Hemen alın şunu. Gördünüz mü? Almaya gitti ama almadı. Birazcık lag var. Niye öyle bilmiyorum. Koşarak gidiyorum. Açacağım. Bir de kedimize kostüm alalım.
Salmadı ya. Ben gidiyorum. Kırmızı anahtarımızı bırakıyorum. Bırak dedim buraya. Oraya bıraktık kırmızı anahtarı, işimize yaramadığı için artık. Benim şeyimin aynısı. Faremin. Gelir gel. Hayır! Lan ne oluyor? Hayır! Ya bir daha bu haritayı seçmeyeceğim. Burada hiç kimse var mı? Çünkü kaçılmıyor. 50 tane kedi oluyor. Nereye kaçacağını şaşırıyor insan. Nerede oynuyorlar? Birisi orada fare kapısını oynuyor. Bu fırçayla kafasına vuracağım o kimse. Benim koyduğum anahtar. Merdivende yuvarlanmış galiba. Gidiyorum. He, bunda amacımız kazanmak değilmiş. Daha yeni fark ettim bunu. Süre boyunca kaçmakmış ya. Ben şimdi fare değilim, bir kediyim. Yani kedi hastalığı bulaştı bana da. Zombi virüsü vardı. Artık kedi virüsü var üzgünüz ki. Ya şuradan dolansanıza. Boş yapıyorsunuz. Anne, yakaladınız mı? Süper, tamam. Aa, şununla kavga ettik az önce. Aa, kedim aslında şundan alacağım. Çok güzel. Yakalayın. Aa, bu da gitti. Kaç kişi var? Bildim, burada fare var. Gördüm. Fare var orada. Değil mi? Fare var. Bakıyorum. Bir şey gördüydüm ben ya. Fare değilmiş. Nerede o ya? Son bir fare kaldı, onu da bulamıyoruz. Yoksa şurası açık mı?
Bakıyorum. Değil. O zaman orada değildir. Nerede bu adam ya? Evde 50 tane kedi var, bulamadık. Hatırladım yerini. Tamam, buldum onun yerini. Şeyde. Bakın şimdi tık diye bulacağım. Fırçayı da kafasına indireceğim. Şurada. Gidiyorum. Hızla gidiyorum. Bence şurayı açıp kapatıyor bak. Nerede orası? Burada bir duvar vardı. Vardı. Açıp kapanıyordu. Acaba o duvarı mı açıp kapatıyor? Allah Allah. Hiçbir yerde yok ha. Şu tuzakları birazcık idareli kullansalar çok güzel olacak da. Adamı gerçekten bulamadık. Kuyruğa bak kocaman. Ha, orada. Gördüm. Hiç heyecan güzel görünmedi ha. Oraya mı gitti? O zaman nereye gitti? O da gitti. Tamam. Başka kim var lütfen? Çıksın artık. Biz buralara hiç bakmıyoruz ya, acaba buradalar mı? Yo. Değil içinde. Allah Allah. Kardeşim bize de bir ızgara yap. Hadi. Aa, kafam. Oh. Uyanayım artık. Hep beraber uyandık. Kardeşlik.
Şuradan atlayayım. Yok. Acaba Bodrum'da mı bak? Evin içinde yoklar. Biz Bodrum'u açtık. Niye Bodrum'a bakmıyoruz? Sorma sahip. Bodrum'da saklanıyor olabilir. Haksız mıyım? Biz Bodrum'a hiç bakmıyoruz diye. Bak lak diye 500 tane fare çıkacak karşıma, izleyin. Ne yapıyorsun kanka sen burada? Oh! Beyefendinin keyfine bak. Biz burada çalışıyoruz. Adam arıyoruz. He tabi o kral, biz muhafızlarız. En çok muhafızlık bana yakışıyor. Baksana fırçayla. Kameraya bak. Kameraya vurmaya çalışıyorum. 4 dakika kaldı. Nedir bu? Neredesin? Sen mi oynuyorsun? Allah'ım. Zaten fare var sanıyoruz. Bu oynuyormuş. Yoklar. Artık şu 3 dakika geçsin de bıktım ya. Arkadaşlar bu son el olsun o zaman. Çünkü adamı daha çok arayacağız gibi. Baksana boşu boşuna buraya tuzak koymuşlar. Ne gerek var? Tuzaklar işe yarar. Hep beraber uyuyup kalkıyoruz. Nerede yakalıyorsunuz? Oo, tıkır tıkır yakalanıyorlar. Kaç kişi var oyunda ya? Çok da kişi yok. Çok kişi olmadığından zor buluyoruz o zaman. Bir sürü kedi olduk. Ama mesela bunun kafasına vurunca bu bayılacak, ölecek. Aramızdan bir kedi ayrılacak. Ne kadar değişik görüyorum. Bak şimdi. Krala hesap sormaya gidiyorum. Hala orada oturuyor mu?
Oturuyor öyle. Gel lan buraya sen. Senin ağzını burnunu kıracağım. Al. Şu tuzakları da ver aslan parçası, tamam mı? Kral falan da değilsin. Senin kafana kafana. Hadi görüşürüz. Saat al. Tamam. Tam israflar ya. Herkes Bodrum'a bakıyor. Şimdi biz Bodrum'dayız diye üst kata çıkarlar. Kedimize kostüm alamadık ya. Dur belki iyi bir peynir gelirse alırız. Çünkü 2 saattir biz arıyoruz. Bizim de bir ödülümüzün olması lazım. Boşu boşuna şuraya kapan da atmasalar. Oradaki neyi aramıyor? Oturuyor orada. Uyuyor. Şimdi onlar kazanacak. Biz kaybettik. Sen ne bakıyorsun? Hayırdır? Dur bir dakika. Biz fareler takımıyız ya. Acaba bize de iyi bir verirler mi? Hadi bir 500 verseniz yeter bana ya. Artık kedi kediye gireceğiz ha. Fareleri bulamayınca. Nerede saklanıyor? Nerede ya? Bulamadık. Güzel bir peynir verdi. Şu kediye de alayım. Kostüm. Ana. O fare miydi? Ben de üstünde niye slot gözüküyor diyordum. 69. Dükkan dedim. Çok az bir farkla kaybediyoruz. Neyse. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.